Ünlü oyuncu Açelya Akkoyun'lunun anne acısı. Ünlü oyuncu adeta yıkıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Açelya Akkoyun'lunun annesi vefat etti. Ünlü oyuncu Instagram hesabından paylaşım yaptı. Canımız varlığımızın en kıymetli parçası, canımız annemiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. Seni sonsuz sevgiyle seviyorum anne açıklamasını yaptı. Ünlü oyuncu Açelya Akkoyunlu annesiyle olan bir fotoğrafını paylaşıp cenaze töreniyle ilgili bilgi verdi. Yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Can parçam kıymetli annemiz İncila Akdeniz'i Ataköy 5. Kısım Camii ilkindi namazına uğurluyoruz ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncunun paylaşımına birçok ünlü isim ve ünlü oyuncudan başsağlığı taziyeli mesajları geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.